Ha. O ne lan?
Abi öldüm ya.
Merhaba.
Ah. Bak sen güzel çekersin.
Yok sen çek. Bu ne lan böyle?
Nasıl gördünüz lan bunu?
Oğlum yolda ilerliyordu. Abi arabanın tekerleğine girdi.
Şaka yapıyorsun.
Merhabalar.
Bir saattir onu çıkartmaya çalışıyoruz.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Nerede? Yolda mı gördünüz?
Evet.
Oğlum götürelim mi?
Vallahi düşünmedik değil ya.
Bırak. Gitmiyor mu? Kaçmıyor.
Kayıtta mısın?
Elledin mi? Eleyim mi?
Elleme oğlum.
Bilmem.
Zehirli olabilir ya.
Isırır falan.
Abi kertenkele değil, bukalemun bu.
Zehirli bukalemundur.
Yapıyormuş bir şey fışkırtıyormuş.
Yok sanmıyorum ya, dur.
Peki uyuz mu hareket ediyor?
Bayağı yavaş.
Evet çok yavaş.
Abi şunu da benim resmimi çeker misin ya? Şöyle.
Hanginiz bekliyor?
Çok iyi ya, tamam. Çekecek mi? Sen eline alabilirsin aslında. Belki ısırırsa.
Isırmaz ya.
Isırmaz sanmıyorum ya. Durun bir durun.
Abi bir de onunla uğraşmayalım ya.
Kıpırdatma Hakan.
Eldiveni alayım.
Ha aynen işte onu dedim.
Zarar vermez o.
Yapıştı tahtaya.
Bırakmıyor. Korkuyor herhalde ya.
Ha.
Bir eli tuttu da.
Yok yok, şey yapmayın, zorlama.
Yok ya bence şey yapmaz. Hiç ısıracak bir hayvan değil ya.
Aynen, aynen.
Ay, tuttu aslında.
Çok zorlamayın ya hani hayvanın doğasına da zarar vermeyin.
Ayaklara baksana abi.
Heyecanlandı oğlum.
Çok korktu ya hayvan.
Korkuyordur lan şu anda.
Çok korktu ha.
Korkuyordur zaten.
Şuraya baksana.
<laughs> Yapma oğlum.
Korkuyor ya. Hadi sal.
Hadi salın da gidelim. Oha uzadı lan hayvan.
Сейчас хочешь трогать?
Uzun zaten o.
Dur kıpırdatma kıpırdatma.
O kadar yakından istemiyorum.
Abi Hakan titriyorsun.
Hakan titriyor hayvan. <laughs> Hakan da çok korktu.
Sal abi sal.
Abi çok güzel şeyler çektik ya.
Sal abi şuraya.
Ha.
You want to take?
No. Okay. Bye guys.
Okay.
Bye. Okay, bye.
Berko.
Efendim?
Ofise bak. Hazır bukalemun. Yolda bulmuşsun.
Abi bu ne büyür biliyor musun? Çok güzel olur ha. Alışır da sana. Alalım abi biz bunu ya.
Nereye koyacaksın ha alıp da?
Nerede?
Evet, kafese koyarım abi ben.
Ha burada nereye koyacaksın?
Abi şey lan. Şimdi şişelerden bir tanesinin üzerine delik açıp koyabiliriz.
Aynen abi.
Abi olmaz ya.
Yazık olur abi.
Ya boş ver, yazık hayvana ya.
Yazık ya. Kendi doğal hayatın. Size öyle bir şey
Aynen
Bence de abi.
yapmak
aynen abi. Yok yok kesinlikle.
Kayıtta mısın?
Evet.
Berkant'ı getir buraya koy bakayım ne olacak.
Seninkini ters takalım.
Çırılçıplak koy şuraya Berkant.
Durdursana şunu.